Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun diyelim, başlayalım. Hemen bak, görüyor musun şurada peş peşe gelecek olan, sanki böyle bir sürü uğur böcekleri gibi bak. Peş peşe gelecek olan kısmetlerim var. Bir kısa yola gitmek gibi bir durumum var ama biraz ertelenebilir. Hadi bakalım. Hanenin içinde aslında temiz bir aydınlık var. Hadi bakalım fincanımız bize ne diyecek bakalım. Evet. Şimdi inşallah net görünüyordur. Böyle de çok yüksek oldu ama. Evet. Şurada temiz bir aydınlığımız var. Yine laflarımız, sözlerimiz bitmiş değil. Biraz dedikodularımız hala devam ediyor. Şurada bir aydınlık çıkmış bak. Şimdi bakar mısın? Ayakları resmen çift başlı. Bak. Sanki iki tane kafası var. Şimdi bir elinde bir şey var, bir elinde başka bir şey var. Burada iki kişi görüşme yapıyor. Bak, bir bayan bir erkek arasında konuşmalar geçiyor. Şimdi erkek biraz daha yukarıda, kadın biraz daha aşağıda gibi çıkmış. Demek ki e, bunların arasında birisinin yaptığı bir yanlıştan dolayı bir yüzleşme yaşanıyor. Ancak burada gerçekten iki yüzlü birisi var ve bunların yanına doğru gerçekten böyle koşarak gidiyor. Hani bunların işine engel olmak gibi bir durum olabilir. Bu kişi biraz da nasıl bir karakteri var biliyor musun? Biraz da böyle <clears throat> hani şey gibi. Hani böyle çok eğlenceli falan gibi nitelendirirsin ya, hani böyle e, herkesi güldüren, eğlenceli birisi ama için hani böyle herkesi eğlendiren, güldüren birisi olabilir ama içinde biraz e, biraz da bak iki kafası olduğu için söylüyorum. Biraz da iki yüzlü birisi olabilir, ona dikkat et. Yani senin hayatında böyle biri var demek ki. Hemen şurada bir kaplumbağa yatmış. Bir ev konuları gündeme gelebilir. Bu ara e, bak şimdi şurada iki kişi konuşma yapıyorlar o kaplumbağanın tam arkasında. Bu ara bir ev konuları gündeme gelebilir. Bir e, hani ev sahibiyle bir takım görüşmeler yapıyor olabilirsiniz. Belki kira konusunda anlaşmaya falan çalışıyorsunuz ama hani birazcık erteleyeceksin. Diyeceksin ki evet tamam, belki çık falan derse Allah korusun. Diyeceksin ki evet tamam çıkarım ama şöyle şöyle bana biraz zaman lazım. Yani bir anlaşma bulunacak. Bir orta yol bulunacak gibi görünüyor. Bak şunlar senin hep kısmetlerin, telefon görüşmelerin, parça parça alacağın paralar. Şimdi birilerinin eğer bir işler yapıyorsan hani böyle oradan alacağın paralar varsa bunları bütün bir böyle bir toplu bir para halinde maalesef alamayacaksın. Biraz parça parça alacak olabilirsin. Hani bu da senin e, ne diyeyim sana, bu da senin çok işine gelmeyebilir. Çünkü böyle hani şey derler ya, paramı kuşa çevirdiler. İşte onun gibi bir durum olacak. Ama hiç almamaktan iyidir diyeceksin.
Şu laflara, sözlere bakar mısın? O kadar çok laflar, sözler var ki. Şurada biraz e, toplu, uzun saçlı bir bayanla şu karşısında iki kişi var. Bak onlar Ş harfli biriyle ilgili konuşuyorlar ve o Ş harfli kişinin bir sıkıntısı var. O konuştukları insan kimse. Onun bu ara, bu dönem bir sıkıntısı var ve o sıkıntısı için hani ona destek olmak amacıyla bak şöyle bir yol yapıp onun yanına gidecekler gibi görünüyor. Hani böyle bir ziyaret gibi, bir onu teselli etmek için yapılacak bir ziyaret olabilir. Burada bir erkekle bir bayan, görüyor musun? Bak bayan arkasını dönmüş, erkek böyle elini uzatmış şöyle ona bir şeyler anlatıyor. Bir hmm, <clears throat> onu geri, geri döndürmeye çalışıyor belki de. Ama e, kadın çok buna kızmış ve arkasını dönmüş gidiyor gibi görünüyor. Ve bu erkeğin arkasında başka biri daha var ama o arkasındaki de arkasını dönmüş. Yani bu şu erkek kimse birazcık yalnız bırakılmış gibi görünüyor. Hani bir takım yanlışlar yapmış, sonraki o yaptığı yanlışlardan dolayı kendini affettirmeye çalışmış ancak affettirememiş gibi. Evet, bu ara kalabalık ortamlarda olacaksın. Etrafında iki yüzlü insanlar var. Arkandan dönen bir takım oyunlar varsa bunların ortaya çıktığını göreceksin. Arkandan konuşulan, arkadan dönen yalanlar varsa bu yalanların bir şekilde ortaya çıktığına şahit olacaksın. Yani hepsi, hiçbir şey yapmana gerek yok. Hepsi kendiliğinden önüne dökülecek gibi görünüyor. Şurada bir bayan var. Uzun elbise giymiş bir bayan. Arkasında ondan daha kısa boylu bir e, bayan daha var. Şimdi bunlar bak senin hanene doğru yönelmişler. Şöyle olacak. Siz bu insanlarla müzikli bir ortamda, bak notalar falan var. Müzikli bir ortamda bir araya geleceksiniz. Orada böyle güzel, çok güzel sohbetler falan edeceksiniz ve sen zannedersem onu ya işte bize de gelin falan diye davet edeceksin gibi bir durum çıkmış. Evet, bunlar da gelecekler sana. Ve sonrasında sürekli görüşmeye başlayacaksınız. Kötü biri değil, kibar, iyi niyetli, iyi niyetli, kibar bir insan aslında. Kötü niyetli biri asla değil gibi görünüyor. Yalnız böyle ufak tefek, bak hane içinde para konuları ile ilgili bir bazı konuşmalar yapılıyor, tamam mı? Mesela nasıl konuşmalar? Bak mesela burada bir anahtar çıkmış. Şimdi böyle bir yerden gelecek olan para var. Bu para geldiği zaman bir ev alınacak. İşte bu evle alakalı bugünlerde konuşmalar yapılıyor gibi bir durum. Hadi bakalım.
Şöyle yapalım. Zaten görüyorsunuz. Evet. Şimdi sıkıntılarımız gidiyor. Temiz bir aydınlık. Hemen şurada bir kuş çıkmış. Bak kuş görüyor musun kuyruğunu? Çok güzel kuyruğu olan bir kuş. Ve önünde bir tane fare var. Yani ama fare artık laf alamıyor. Bakar mısın, böyle gözlerini kapatmış. Yani kendini gizlediğini zannediyor ama kim olduğu çok açık bir şekilde ortaya çıkmış. Bu kuş da bununla ilgili haberi veriyor. Tamam, kim olduğu belli. Burada çok güzel bir balık çıkmış. Hanenin içine büyük bir kısmet girmiş. Bak şunlar sana gelecek olan paralar. Toplu toplu paralar geliyor. Dışarıdaysa hanenin içi temiz aydınlık. Dışarıdaysa işte yakın çevre, akrabalar, eş dostla ilgili bir takım karışıklıklar var. Bunlarla ilgili haberler gelecek. İşte o onu yapmış, bu bunu yapmış. Böyle dedikodu gibi haberler olabilir bunlar. Şöyle bakalım. Şurada bir B harfi var. B harfli biriyle ilgili bak görüyor musun? Burada biraz eşyalar üst üste toplanmış gibi görünüyor. B harfli adının içinde B harfi ya da baş harfi B olan birisinin yakın zamanda böyle resmen görü göçü toplamış gidiyor, tamam mı? Hem de öyle yakın bir yere de değil. Bak yol var, uzak bir yere gidiyor. Hani bulunduğu yerden başka bir şehre gitmek, başka bir, belki de başka bir ülkeye gitmek gibi bir durumu olabilir. Bayağı uzak yerlere gidiyor. Ha, bununla ilgili de haber geliyor. Şurada bir bayan elinde bir telefon, böyle telefonu ha, şöyle kalabalığa doğru uzatmış. Bak şimdi. Bir, bir ortamda ne konuşuyorsan konuştuklarına dikkat et. Bak burada bir bayan var, gizli bir yerde duruyor bak farkındaysan. Görüyor musun? Biraz karanlık gibi. Ve elinde bir telefon var. Bu ortamda bir şeyler konuşuluyor. O telefonu böyle ortama doğru uzatmış. Ortamdaki konuşan insanları başka birisine dinlettiriyor. O yüzden dikkat et. Ne konuştuğuna, ne dediğine çok dikkat et. Vallahi böyle insanlar her yerde arkadaşlar. Evet. Ne dedik? Yol var, birisi toplanmış gidiyor, uzak yerlere taşınmak gibi bir durumu var. Evet. Bunun dışında şimdi uzaklardan gelecek haberlerim var. Eğer beklediğin haberlerin varsa uzaklardan geliyor beklediğin haberler. Şurada bir uğraşılar içerisinde bak şurada bir kalabalık var. Bir şeylerle uğraşıyorlar. Şimdi bir şeylere hazırlıklar yapılıyor gibi. Sanki burada yüzükler var gibi. Acaba burada bir düğün hazırlığı olabilir mi? Şimdi burada bir uğraşılar var. Bir düğün hazırlıkları gibi bir takım hazırlıklar yapılıyor. Bak mesela burada bir ev yerleştirme gibi bir durum çıkmış. Bak görüyor musun? Burada bir büyükçe bir yatak var. Hani böyle yastıklar, üstünün örtüsü. Bu ara böyle bir ev yerleştirmek, ev düzenlemek falan gibi durumlar olabilir. Böyle bir şeylerle uğraşacaksınız gibi görünüyor.
Şurada yine sizin gemi, yine miras olayı, gene miras olayı çıkmış. Bu miras olayı ile ilgili bir, birileriyle görüşmeler yapılıyor. Sanki birisi böyle arkadan sinsilik çeviriyor ama ortaya çıkar, merak etme. Evet bak şöyle görüyor musun? Uzunca bir yılan. Bak şurada başka bir yılan var. Şimdi bak. Esasen bu iki yılan işbirliği yapmışlar, tamam mı? İkisinin bir, birden böyle birbirlerine ters düşünce şuradaki yılan kimse bu sizi uyaracak. Diyecek ki bak kardeşim böyle böyle böyle. Bu arkadan iş çeviriyor. Sizin de bundan haberiniz olsun. Esasen ilk başta ikisi birlikteymişler. Sonradan böyle çıkarlar çatışınca bu sefer size haber verilecek. Çok laf söz var. Çok böyle dedikodular yapan insanlar var. Onlara karşı dikkatli olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir de kart çekelim. Evet. <clears throat> Tutkularının peşinden gideceğin. Bak şimdi es, yani böyle geçmiş geçmiş şimdi gelecek ya bak. Bir dönem gerçekten böyle çok tutkularının peşinden gitmek, istediğin işleri yapmak, bir sürü hayallerin varmış, bunları gerçekleştirmek istemiştin. Ama bunu geçmişte yapamamış olabilirsin. Fakat şu anda şansın, talihin gerçekten çok açık. Bak, gelecekte iş, para, kariyer konularında muhteşem gelişmeler var senin için. Geçmişte biraz zorlanmalar elbette ki olmuş ama şu an tam bir güçlenme dönemindesin. Gerçekten hani gücü eline alıyorsun. Evet, bir buluşma. Şimdi böyle hayatındaki insanla, hayatından çıkmış olan insanla e, bir buluşma gibi, bir orta yolda buluşma ya da gerçekten bir buluşma gibi bir durumunuz olacak. Şimdi evet iş konularında güçleniyorsun falan ama böyle patronlarla alakalı da bu ara dikkatli ol, biraz çatışmalar yaşayabilirsin. Şimdi böyle gelecekle alakalı e, kendini gerçekte hani gerçekleri görmen gereken bir zamanda olduğunu unutma. Aşırı duygusal hissedebilirsin kendini ama bak ilahi sistem tarafından diyor sana korunuyorsun. Dikkatli ol. Zeyna gel. Evet. Bu ara biraz böyle sıkıntılı dönemlerden geçiyor olabilirsin. Çünkü bir mahkemelik durumun var ve bu mahkemelik durumda hani böyle korkuyor olabilirsin. Hani bu mahkemenin sonucunda ne olacak, nasıl bir etki alacağım ya da böyle eğer bunun sonucunda ceza alacak mıyım falan gibi. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Evet, bir son ve bir bitiş yaşanacak. Yani demek ki bu korkularından falan arınacaksın ve bir yenilenme dönemine gireceksin.
Evet, ya hep ya hiç diyeceğim bir dönemdesin. Bazı konularla ilgili ya hep ya hiç diyeceksin. Evet, bir mücadelelere girişiyorsun. Hane içinde evet bazı huzursuzlukların var. Hayatınla ilgili bir farklılık arayışındasın. Ve gerçekten böyle güzel bir düzen getirmek istiyorsun hayatına. Ama böyle askıda kalmış konular varsa bunlarla ilgili önemli ayrıntılara, detaylara odaklan. Hani bazen böyle olayları yüzeysel geçiyor olabilirsin. Önemli ayrıntılara odaklanırsan daha iyi olabilir. Çünkü hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor ve bir özgürleşme dönemine giriyorsun. Demek ki bu mahkeme durumundan da özgürleşeceksin. <clears throat> Bu ara kafanda soru işaretleri ve duygusal gelgitlerin var. Bir büyüme dönemine giriyorsun. Yani işinde, gücünde, her şeyde kendini büyüteceksin. Hayatınla ilgili bazı risk, riskler alacaksın. Evet, çok fedakar bir insansın. Gerçekten fedakar bir karakterin var. Ama böyle hmm, hayatındaki erkekle ilgili bazı kararsızlıkların var. Yani onunla ilgili, bak aşk konusuyla ilgili. Onunla ilgili karar verememişsin. Hani böyle bir biraz değişken bir karakter olabilir. Evet, konforun, rahatının artması için bir takım uğraşılar içerisine gireceksin. Sezgilerin, rüyaların bu arada sana çok güzel yol gösterecek. İletişim konularıyla ilgili güzel gelişmeler var. Çok çalışman gereken bir dönemde olacaksın. Ama kendini gerçekten güvende hissedeceğin aslında güzel bir döneme giriyorsun. Yani önümüzdeki günlerde daha güzel olduğunu görebilirsin her şeyin. Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.